Arkadaşlar dediğim gibi e, video gitti. Şimdi e, bunlara bakın. Videoyu durdurup bakabilirsiniz.
Anne bak bakayım.
Tut tut. Arkadaşlar.
Onu oraya yaklaştır.
Arkadaşlar.
Fotoğraf burası devam mı ediyor daha?
Çekiliyor değil mi? Fotoğraf çekiliyor değil mi?
Çekiliyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ee, bir bölüme geldik. Oo, wow, wow, wow.
Panorama.
Abo. Fiziki haritası görürsünüz ama asıl şey burada.
Ama bak şu, şunlar ne? Gerçek mi? Anne bu gerçek mi?
Hayır anneciğim, gerçek değil ama gerçekte de yaşanmış bunlar işte. Bu şekilde savaşlar olmuş.
Anne dur.
Arkadaşlar çok acı.
Görebileceğin aralara gir, ben arkandayım. Geç.
Baba bunların hepsi gerçek mi?
Bilmiyorum.
Mermiler falan.
Değildir.
Ses efekti de var arkadaşlar.
Şu an buradakiler gerçek değil ama bunlar gerçek.
Gerçekten çok acı.
Çok iyi yapmışlar.
Çok iyi. Baksana şurada çek.
Melis. Şuna bak. Başlarını yaralamışlar sadece.
Çok acı arkadaşlar.
Yasak diyorlar ama hiç valla.
Yasak falan diyorlar anne fotoğraf.
Görmüyorum ben. Anne ben görmüyorum kanlı gibi bir şey.
Baba. Bu alan hafla.
Anne! Ben kanlı gibi bir şey gör...
Biraz daha çek kapat.
Anne ya.
Anne.
Ben kanlı gibi bir şey görmüyorum.
Tamam bir şey yok zaten kanlık için.
Görmüyorum ki.
Bak bak işte burada bak burada bak. Görüyor musun sen? Ha, çok eğilme.
O neydi? O ses neydi ama? O zaman o ses neydi?
Değil annem değil, sen rahat ol.
Ha, ben de burada kadın yok.
Çok acı arkadaşlar.
Bak şurayı yaklaştır. Yazıları yaklaştırabilirsin.
Arkadaşlar. Bakın şimdi. Şu sarı olan yer Türkiye.
Haline bak.
Herkes İtalya, Fransa, İngiltere, Rusya, Amerika. Oho arkadaşlar.
Sonrasında da bozulmuş değil mi Selman?
Ama sonrasında Türkiye güçlerini gösterip her tarafı almış.
Sadece şurası işte sadece yeşil.
Aa baba eskiden Kayseri'de bizim değil mi? Baba Denizli'de İtalyanlarınmış. Arkadaşlar bizim benim yaşadığım yer Denizli. O da İtalyanlarınmış. Çok acı arkadaşlar. Çok acı.
Kapat annem artık. Kapat. Kapat burada yeter.
Evet arkadaşlar. Kaydı kapatmamız gerekiyor. Yine başka videoyla beraber olacağız. Arkadaşlar devam. Atatürk'ün fotoğrafı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yine bir yerlere geldik de.
Yazıyı ver. Yazının yanına gidip çekebilirsin.
Arkadaşlar çok acı.
Ben Görüyor. Sen rahat ol.
Herkes
Mermilere bakar mısın Celal yerde bunlar var. Bak orada da askerler var.
yazı,
Ay bombalar.
Anne şu
Fotoğraf çekilecek misiniz? Şurada ikinizi çekelim.
Atatürk.
Çocukları çeksene bir tane şurada şöyle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Çek annem o tarafı.
Çekil. Baksanıza. Ayşe, Enes, Celal.
arkadaşlar iki dakika bir duraklattım. Kayıtla birlikte devam ediyoruz.
Tarih zamanında yaşanmış şeyleri bizim şu an anlayabilmemiz için bu şekilde canlandırma gibi bir şey.
Ne oluyor?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sular akıyor.
Şurada.
Ama şurada kanlı var. Bak şu kılıç. Arkadaşlar kılıcın ucu kanlı. O gerçek olabilir. Değil mi anne?
Ama işte o senin dediğin iki bağlantıyı yaptıkları için.
Gerçek mi anne o?
O gerçektir.
Gel gel. Burada da bitti gel.
Hadi.
Gerçek mi anne?
Gerçek değil.
Yani şu an için kan yok ama hani zamanında bu savaş olurken olmuş anneciğim. Kan da olmuş.
O bak şuradaki kanlı.
He?
Kanlı.
Evet.
Şu şu şeyi.
Telgraf tabelası. Telgraf.
Yunan askerlerine karşı pes etmemişiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar yine
Hı?
Bu gerçek kan.
Evet. İşte biz bunların sayesinde bugün bu şekilde rahat bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayabiliyoruz anneciğim.
Gerçek mi? Gerçek mi? Anne gerçek kan mı?
Birileri bedelleri ödedi.
Anne gerçek kan mı?
Evet.
Nerede?
Bu şekilde yaralanmış.
Ama bunlar gerçek değil.
Hayır, bunlar gerçek değil. Şu an buradakiler gerçek değil ama gerçek zamanda da bunlar yaşanmış işte. Şu an burada gerçek.
arkadaşlar görüyorsunuz eller hep kan, acı içinde. Vatanımız işte arkadaşlar biz bunlar sayesinde aldık. Gördüğünüz gibi çok acı. Artık kaydı bitireyim mi artık? Arkadaşlar şuraya da göstereyim. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, kanalımıza abone olup videomuza like atıp like atmayı unutmayın. Ve artık diyeceğim bir şey yok. Çok acı. Ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.